Galatasaray'a üç yüz milyonluk süper yıldız. Anlaşma sağlandı. Ligde ve Avrupa'da yoluna dolu dizgin devam eden Galatasaray, devre arasında ve sezon sonunda kadrosuna katacağı oyuncularla da görüşmelerini sürdürüyor. Cimbom bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan dünya devi Porto'nun futbolcusu Corona'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar kasasından bonservis bedeli çıkarmadan bu transferi tamamlayacak. Her transfer sezonunda takımı gençleştirme çalışmalarına devam edecek olan Galatasaray, artık Drogba ve Hagi gibi çok büyük bir dünya yıldızı olmayan yeni transferlerin otuz yaşından büyük olmamasına çok dikkat edecek. Yaş prensibine bağlı kalmayı kafaya koyan Cimbom bu doğrultuda yirmi dokuz yaşındaki Jesus Corona ile anlaşmaya vardı. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro, yani yaklaşık üç yüz milyon lira olan Meksikalı sağ kanat, kariyerinde Monterrey, Twente ve Porto gibi takımlarda forma giydi. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray Meksikalı hücumcuyla her konuda anlaşmaya vardı. Hatta sarı kırmızılı idareciler oyuncunun menajerine bir sözleşme taslağı bile gönderdi. Ancak bu belge şimdilik basına sızdırılmıyor. Porto'dan yılda net bir buçuk milyon euro kazanan yıldız futbolcu için Galatasaray üç yıllık bir sözleşmeyle birlikte iki milyon euro garanti maaş teklif ederek oyuncuyu ikna etti. Kariyerinde en çok Porto formasıyla sahalarda boy gösteren yıldız futbolcu en fazla golü de yine Portekiz ekibinin formasıyla kaydetti. Jesus Corona, Meksika milli takımında ise elli üç maça çıkıp dokuzda gol atarak ülkesine hizmet etti. Birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen yirmi dokuz yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise sağ kanat. Bonservisine tüm zamanlarda on dört milyon euro ödenen Corona, son olarak iki bin on beş yazında Twente'den Porto'ya transfer olmuştu. Kerem Aktürkoğlu için on milyon euro. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Sarı Kırmızılılar'da yaz transfer dönemi büyük ölçüde başarılı geçti. Vakit kaybetmeden Ocak ayında yapacağı transferler için scouting çalışmalarına başlayan Galatasaray'da devre arası transfer döneminde yapılacak harcamaların Kerem Aktürkoğlu'nun satılmasıyla yapılması bekleniyor. Son dönemde yaptığı çıkışla Avrupalı yetenek avcılarının dikkatini çeken Kerem son maçlarda dökülse de Katarlıların da ilgisini çekmeyi başardı. Katar basınında yayınlanan haberlere göre transfer sezonu hala açık olan Katar'ın El Duhail kulübü Galatasaray'ın genç yeteneği Kerem Aktürkoğlu'nu gözüne kestirdi. Hızı ve dikine futbol oynamak istemesiyle sivrilen genç yıldız için El Duhail'in sarı kırmızılılara on milyon euroluk bonservis bedeli önerdiği de gelen bilgiler arasında. Ancak Kerem için çıkan transfer haberleri Katar'dan ibaret değil.
Geçtiğimiz sezonun başında üçüncü ligden transfer edilen Kerem, yeni yuvasında gösterdiği performansla kısa sürede Avrupa piyasasının dikkatini de çekmeyi başardı. Fransız basını bedelsiz alınan yirmi üç yaşındaki hücumcunun kış transfer döneminde beş milyon euroya Marsilya'ya satılacağını yazdı. Habere göre Fransız kulübü devre arası transfer sezonu için Kerem Aktürkoğlu'nu da ikna etti ve transferi büyük ölçüde bitirdi. Süper Lig'de ilk yarının bitmesiyle birlikte Marsilya için Fransa'ya gitmesi beklenen Kerem'in Lig bir ekibinden yılda bir milyon euro kazanacağı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olan yirmi üç yaşındaki futbolcu kariyerinde Başakşehir, yirmi dört Erzincanspor ve Galatasaray gibi takımlarda forma giydi. Kerem'in Galatasaray'la olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona eriyor. Galatasaray'a dev piyango. Galatasaray Türk Telekom Stadyumu için yeni isim sponsoruyla anlaşmaya vardı. Sarı Kırmızılılar bu anlaşmadan yüz milyon dolar yani sekiz yüz elli milyon lira kazanacak. Uluslararası bir firmayla iki hafta önce son detayları konuşulan sponsorluk anlaşması kulübe beş artı beş yıldan devasa bir gelir sağlayacak. Yıllık on milyon dolar değerindeki projeye forma sponsorluk anlaşması ise dahil değil. Galatasaray'ın Seyrantepe'deki muhteşem stadyumunun yeni sponsorluğu konusundaki açıklamayı önümüzdeki günlerde yapması bekleniyor. Bilindiği üzere seçim döneminde mevcut başkan Burak Elmas'ın en büyük vaatlerinden biri stat isim hakkı sponsorluğuydu. on yıldan uzun bir süredir Sarı Kırmızılıların stat isim hakkını elinde bulunduran Türk Telekom Galatasaray'a yılda on milyon euro ödüyordu. Ancak bu anlaşma hem T L'ye sabitlenmesiyle hem Sarı Kırmızılı Kulüp tarafından on yıllık gelirin temlik edilmesiyle hem de o dönemde döviz kurunun neredeyse T L ile denk olması nedeniyle Galatasaray'a getireceği potansiyel geliri sağlayamadı. Yine de Türkiye'nin sponsorluk gelirleri bakımından en çok kazanan takımı olan Galatasaray, sponsorluk sayısı itibariyle de dünya devi Real Madrid'le birlikte üçüncü sırayı paylaşıyor. Real Madrid bir yılda sponsorluk gelirleriyle beş yüz milyon euro gelir elde ederken, Galatasaray yalnızca otuz milyon euroluk bir rakamın kasasına koyabiliyor. Sponsorluk geliri bakımından Türkiye'de açık ara lider olan Galatasaray'ın Avrupa'daki rakiplerine yetişmesi ise şimdilik zor görünüyor. Galatasaray'da şok. Nampalys Mendy'nin Galatasaray transferi son anda yetişmedi.
Transfer döneminin bitimine kısa bir süre kala Galatasaray'ın Leicester City'den Nampalys Mendy'nin kiralanması konusunda girişimlerde bulundu. Ancak işlemlerin yetişmediği öğrenildi. Galatasaray yirmi dokuz yaşındaki Senegalli futbolcuyu çarşamba günü İstanbul'a getirebilmek adına tüm yolları denedi. Ancak başarılı olamadı. Konuyla ilgili açıklama yapan Nampalys Mendy'nin temsilcisi Yasin Ayat, Galatasaray'la Leicester transferin çarşamba günü gerçekleşmesi için her şeyi denedi. Ancak zaman çok kısaydı. Sağlık kontrolleri yetişmedi. Kader, yapacak bir şey yok ifadelerini kullandı. Leicester'la olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi üç yılına kadar devam eden yirmi dokuz yaşındaki oyuncu, geçen sezon çıktığı yirmi dokuz maçta bir asist kaydetti. Nampalys Mendy iki bin on altıda Nice'ten on beş nokta beş milyon euro bedelle transfer edilmişti. Galatasaray Nampalys Mendy'yi transfer edemediği ancak genç yetenek Gustavo Assunção'yu transfer ederek transfer dönemini kapattı. Galatasaray'ın transfer ettiği en kötü on bir futbolcu. Selam dostlar, ne haber? Bilindiği üzere Galatasaray'ımızın şanlı formasını sayısız efsane futbolcu gururla taşıdı. Hagi'den Metin Oktay'a, Taffarel'den Muslera'ya, Wesley Sneijder'den Didier Drogba'ya birçok dünya yıldızı Galatasaray'a kupalar kazandırıp taraftarların sevgilisi olmayı başardı. Ancak biliyorsunuz ki madalyonun bir de öteki yüzü var. Bırakın Galatasaraylıları tatmin etmeyi, onları çıldırtmadıkları tek bir gün dahi olmayan oyuncular da sarı kırmızılı formayı giyerek tarihin bir parçası oldular. İşte Galatasaraylı taraftarları çıldırtan on bir transfer. Kalede birçok aday var. Leo Franco, Fatih Öztürk, Robinson Zapata ve daha niceleri. Ancak sanırım bunların içinde Galatasaray'ı en çok hayal kırıklığına uğratan kaleci Robinson Zapata olmuştur. Kalede güven vermek şöyle dursun, taraftarların yüreklerini ağızlarına getirmediği tek bir dakika olmayan Zapata kaleyi kimseye kaptırmıyor.